Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugünkü videomuzda sizinle beraber oyun oynayacağız. Pek bir isteksizim. Mutsuzum çünkü. Yani. Duke'le oynadım bayağı bir. 1200'e bayağı bir yakınım Duke'le. De yani pek kasmak isteği yok bende. Sebebini biliyorsunuz zaten siz. Kanalım abonem çok düşük. Gitmediği gibi üstüne üstlük de karakterim yok. Ben size göstereyim, 420. Kaç karakterim var benim? Hesaplayalım hemen. 2 tane almayacak. Bir şey ama karıştırabilirim. Şimdi hemen sayıyoruz. Nasıl daha fazla var? Kuzey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 karakterim var. Arkadaşım 11 mi 15 mi öyle bir şey. Ve oyuna daha o 3, ligi 3 arkadaşlar. Daha ligi 3 ve benden fazla karakteri var. Ya bu şimdi şans mı? Değiştir. Palyaço burnu ne? Olsun. Palyaço burnundan kurtuldum. En saçma eşyalardan biri ya. Ne işe yarıyor onu bile bilmiyorum. Adamın belli ediyormuş. Ama arkadaşlar bu Duke'ün bug'ı. Arkadaşlar o feromon şeyini herkes bir yapsın arkadaşlar. Belki feromon gider. Bu adaletsizlikten kurtuluruz belki arkadaşlar. Zaten Duke bug'ta. Oyun belirtti. Duke bug'a girmiş. O yüzden bakın kükremem. Adamı dondurmuyor. Finn git buradan. Finn! Finn! Nasıl aldı? Ben alıyordum. Tamam, aldım onu. Hemen canı alıp basmam lazım. Arkadaşlar dün şey oynuyordum. Duke oynuyordum. 10 kill aldım. Arkadaşımla beraber oynuyorduk. Arkadaşım ölüyordu. Ben eseyi ben atıyordum. Kaçar o her türlü benden. Ben de ondan kaçmam lazım. Alır beni o rahatlıkça. İyi hem. Aa, yetişmiyor. Yetişse alırdım onu. Arkadaşlar bu videoyu bırakmayı düşünüyorum. Abonem zaten düşük. Kimse izlemiyor beni.
Ah be. Biraz donuyor da. Suzi'ye. Benim çok Suzi'm var ya, her gün zaten Suzi çıkartıyorum. Bence Suzi'den bol bir şey yok zaten ya. Bu oyun bıktırmaya başladı beni. Feromonlu adamlar yetmediği bir karakter de çıkmıyor. Hani 10. ligdeyim, arkadaşım daha yeni başlamış. Benden hem yetmediği gibi kupası fazla, ay kupası az olması yetmediği gibi de gitti. Güzel karakterler var. Jackie var, Stevie var. Pepper Mepper, Shelly'si var. Bu Duke Bruce var. Duke yok. Ya ben diyorum nasıl bu kadar ligim yüksek olmasına rağmen ondan düşük karakterim var. Bu çok kafamı yani sinir ediyor beni. Diyorum niye yani? Ne sebep ne yani? Ben niye bu kadar şanslıyım da arkadaşım bu kadar şanslı. Zooba pay to win bir oyun olmuş. Ama cidden! Benim tek pompalım onu alıyormuş lan. Tamam. Can bastı. Benim eşyalarımın engellenmesi kaç. Kaçmadı. Abi bak. O oku ben alabilseydim her türlü alırdım onları. Buradan. Tamam. Saklanacağız burada arkadaşlar. Ok alabiliyor mu? Ok alabiliyormuş ya. Ben bir ok bulmam lazım iyi. Taş olsun. Taş değil ya. Demir olsun yeter. Üçlü kutu gibiyim vallahi şu an kutu yerleşmiş. Ha, burada belli. Ya benim kükremem dondursa bu arada kimse bana karşı çıkamaz kükremem. Kükrediğim gibi adamı dondururum ve kombolarımı sayarım. Kombomu sayarım. Önce pompalı bomba ok yağmuruna tutar. Ok yağmuruna zaten diyecek ki. Ay Jack var. Ay Jack diyorum. Neydi onun adı? Nix'in arkadaşı var ya hani. Ay Nix'in kardeşi. O işte arkadaşlar. O var.
Bu açıyla götür. Haydi alırsın onu. Canlı şeyi alalım. Hayır, internet kesilemez ya. Bu alacaktım. Hira gider misin?
Çorapları ablanın dedi sigaraları koy.
Git Hira.
Dur.
%100 öldüm ama. Kazandım. Oyunumun gitmesine rağmen kazandım kolayca. Queen ne kadar güçlü olsa da bana karşı koyamaz arkadaşlar. Bunu herkes bilir. 48 kupa aldım. Bir tane demir sandık aldım. Kaybettiğimi geri aldım. <laughs> Mahiyetinde değil. Şu an bu 20 olacak. %50. 20 olacak. Şuna yetmeyecek. Ama alameti koru puanla kalsın. 35. Abi çok saçma. 35 ne ya? Kaç gidiyor şu an? 15 falan, 5 falan kalıyor puan. Şu an 20 alacağım. Bir el daha iyi. Hızlı mı? Ok çok işime yarıyor. Ok çok hasar var. Duke. Dükün olayı ok bana göre. Kükürek hemen gidelim. Ya bombanın hasarı çok düşük. Yani bomba son çaremiz olması lazım. Ya görebilsem bir de adamı mükemmel olur. Oğlum full çekiyorum. Göremiyorum. Full çekerken bile böyle mi yapılıyor? Arkadaşlar bu oyunun bug'ı beni bitiriyor ya. Full çekiyor abi, bakın internetin full çek. Çok saçma.
Ay, pompalıyı aldım mı bitti işleri. Da buradan. Ya bu oyunun ya nasıl oluyor ya? Ya abi internet full çekerken donmak ne saçma sapan bir şey ya. Şu an gireceğim elinde 5 puan olacak, 15 puan karşıya verecek, yetmeyecek. Ama ben bu gece tamamlayıp alırım onu. Ama alsam da %100 eminim bir karakter çıkmayacak. %100 değil, %1000 eminim çıkmayacak. Çıkmayınca zaten küçük bir short atacağım çıkmadı diye. 15 saniye falan olur zaten short yüklemek. Bak yürümüyor bile karakter. Öyle öleceğim lan. Harun abi internet nerede? Arkadaşlar ben çözüp bir geliyorum. Aa 10 dakika olmuş, yeter 10 dakika.